Motopark T V'den herkese merhaba. Bu hafta o çok sorulan, sürekli mesaj gelen, ya işte bir de iki yüz elli N K'yı tanıtsanız, hani bütün iki yüz elli C C'lere girdik artık hemen hemen, işte onu da bir dinlemek istiyoruz gibi gibi mesajlar aldık. Biz de böyle bir makine bulduk. Sağ olsun sahibi bize dedi ki buyurun çekebilirsiniz. Ona da buradan selam gönderiyorum. <laughs> Makine güzel, bazı eksileri var, bazı artıları var. Onlara da böyle video içinde bol bol değineceğim. Ama gerçekten güzel bir fiyat performans motoru olmuş. Buyurun hep beraber inceleyelim. Evet N K Bey, hazırsanız başlıyorum. Çok sordunuz, ettiniz. Evet, değişik bir motor iki yüz elli C C klasmanında fiyat performans ürünü olarak özellikle buraya değiniyorum ki rakipleri karşısında bir adım önde. Çünkü alabilitesi makinenin daha kolayda. Fiyatları diğer rakiplerine göre biraz daha aşağıda olması bu makineyi genç arkadaşlarımızı, motora özellikle yeni başlayan arkadaşlarımızın bayağı dikkatini çekiyor. E nereden bakarsanız bakın tipi falan çok yakışıklı. Neden mi? Çünkü burada bir turuncuya bir benzerliği var bu aletin. Evet, turuncu derken K T M'i kastediyorum. Birçoğunuz anladı zaten. Dediğim gibi dıştan baktığınız zaman makinenin böyle renklerini böyle turunculu, siyahlı, beyazlı yapsak abi gerçekten böyle bir Duke'un başındaymışım gibi hissettim diyebilirim. Çünkü motorun tasarımında böyle Duke'u andıran gerçekten güzel hatlar var. Tam aynısı demiyorum fakat böyle ufak tefek detaylarla o makineye de benzemiyor değil. Tasarımdan başlayacak olursak önde size ya bilen biliyor zaten, şuraya bırakayım. Herkes izler Duke'u oradan, benzerliğini oradan görebilirsiniz. Tasarımda önde güzel bir led farımız var. Hatta burada çok hoşuma giden detay şuradaki böyle bir gündüz farı var. Orada H şeklinde bir yanıyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Gösterişini, kalitesini gerçekten güzel kılmış makinenin. Bu makine de bu arada Çin menşeli bir makina. Binmeden üzerine bayağı tereddütlerde bulundum. Ya dedim işte sağından solundan bir sürü ses gelecek, işte o kadar kaliteli olmayacak yol tutuşu falan, ama bindikten sonra beni bu Çinliler bir hayli şaşırttı da diyebilirim. Çünkü gerçekten artık onlar da bir level atlamış, artık güzel Avrupa standartlarında makina üretilebiliyor olması benim hoşuma gitti işin açığı. Biraz da şaşırmadım değil. Ön taraftaki bu led farın hem gece görüntüsü hem böyle arkadan geldiğiniz zaman arabaların böyle e, selektör attığınız zaman verdiği tepkiler, sağa kaçmaları gayet güzel. Çünkü far gayet yeterli bir şekilde aydınlatma sağlıyor size.
Kaliteli de bir farı var. Öyle çok ucuz bilet de durmuyor. Onu da söylemeliyim. Kadranın önünde minik bir cam var. Sanırım onu böyle oradaki kablo girişlerini falan biraz daha toparlamak için koymuşlar. Şık da kibar da durmuş. Arkasında ise bu kadran beni gerçekten çok şaşırttı. Çünkü burada gerçekten kaliteli bir ekran var. Böyle renkli, T F T bir ekran var ve işte açtığınız zaman işte devir saatinin gidişi gelişi, oradaki böyle o akışkanlık çok güzel. Hani böyle kasmıyor, etmiyor. Bunlar çok hoşuma gitti ve makineye böyle bir ekran koydukları zaman gerçekten makineye böyle gelip incelediğin zaman şuradaki ekran abi artık atıyor motora. Artık bu devirde böyle insanlar buraya oturduğu zaman motorun selesine önüne baktığı zaman böyle renkli bir ekran birçok arkadaşımız görmek istiyor. C F Moto da burada buna cevap vererek güzel bir ekran koymuş. Ekranda içinde renkli dediğim gibi iki tane mod var. Bir rain modu var, yağmur modu var, bir de sport modu var. Yani makinenin sol kütüğünden modları değiştirdiğiniz zaman görüntü tamamen değişiyor. Farklı bir tema geliyor ve o da size biraz daha kendinizi işin açığı iyi hissettiriyor. Fakat ekranın bu kadar güzel olmasının yanında bazı eksiklikleri de yok mu? Bence var. Onları da söyleyeyim. Bir anlık yakıt yok. Efendime söyleyeyim, vites göstergesi var mı motorda? <laughs> Var. Şunu bir açayım bakayım son gibi. Böyle güzel bir ekran var. Fakat ekranda böyle bir eksikler tabii ki var. Onları da hemen değineyim ekranı geçmeden. Burada böyle bir anlık yakıtınız yok. En çok bunu aradı aslında işin açığı gözlerim. Ve ortalama yakıtınız da yok. Yani bu kadar renkli, güzel, neşeli bir ekran yapmışsın abi. E buna da ufak bir iki bir şey koy da insanlar böyle aradığı zaman ya o su da var, bu su da var diyebilsin. İşte bu bazen biz tanıtırken biliyorsunuz eksiler gözümüze çarpıyor. Onları da burada yakaladım. Dediğim gibi ekran iki temadan oluşuyor. Bence spor moddaki tema daha keyifli, daha güzel duruyor. Ekranın sağ tarafındaki tuşundan ise burada işte ekranın parlaklığını falan arttırabiliyorsunuz. Onlar güzel olmuş. Bu arada bitmedi. Ekranda bir sensör var sol alt köşede. O da size işte karanlıkta gece sürüşünüzde veya gündüz sürüşünüzde temanın gece gündüze uyumlu renk değişimini sağlıyor. Bu da güzel olmuş. Yani gündüz ekran rengi daha açılıyor. Böylece parlama oranı azalmış oluyor. Daha net görüyorsunuz. Burada başarılı buldum. Bu fiyatlarda bu özellikler gerçekten başarılı arkadaşlar. Buralar önemliydi benim için.
Motorda böyle iki tane mod var arkadaşlar. Şurada göstereyim. Mod tuşu var. Bu mod tuşundan ekran ibrenizi değiştirebiliyorsunuz. Şu an rain modunda. Burada gösteriyor zaten. Eğer rain modundayken böyle bir daha basit bir ibre var. Tekrar basıyorum. Bu da böyle sport modeli. Daha can canlı. Bu benim daha hoşuma gitti. Böyle her şey var işte, motor sıcaklığı, benzin göstergesi, olduğunuz vites, mod bölümünüz, saatiniz. İşte bir tek anlık yakıtınız falan yok. Onlar burada biraz eksik.
Dediğim gibi kütükler yine böyle gayet sade. Selektör tuşu tam istediğim yerde. Atıyorum abi elimi, tak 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 basabiliyorum selektörüme. Bu çok güzel. Oradan geriye gelmeden önce bir aynalarımız var. Aynalar evet dıştan bakıldığı zaman böyle bir hoş durabilir ama böyle üzerine oturduğunuz zaman göstermesi bakımından yine dirseklerinizde burada bir mücadele içindesiniz böyle.
falan çekiyorsunuz böyle dirseklerinizi. O pek hoş değil ve belli bir hızı aştıktan sonra gidondaki vibrasyondan ötürü aynalarda arkadaki görüntü titreşimlerden dolayı kaybolmaya başlıyor. Buna yapacak bir şey yok. Belki aynaların bu geriye göstermesi için bir ayna uzatma aparatı veya tekrar söylüyorum bar end ayna bu makineyi çok daha yakışıklı gösterebilir. Onun dışında depoda yine kontak anahtarı K T M gibi deponun hemen önünde. Bu çok güzel, bu hoşuma gidiyor. on iki buçuk litrelik bir depomuz var. Bunda da yaklaşık yaktığınız yakıt üç buçuk ile dört buçuk litre arasında gezip gelebiliyorsunuz. Tabii ki bunlar sakin kullanımda arkadaşlar. Gazı biraz daha yüklendiniz. Ben biraz daha agresif kullanacağım, işte spor moduna çekeceğim motoru, biraz daha basacağım falan derken yakıtınız biraz artabilir. Bu arada moddan bahsedecek olursak, yani modlar arasında makineyi denerken böyle denedim. İşte bir normal rain modunda gazladım, bir spor modunda gazladım. Aradaki farkı bulmaya çalışıyorum. Hani neyden kıstı, neyden açtı da böyle bir performansta eksik veya kayıp yaşıyorum diye çok denedim. Ama böyle hani ya rain modunda makine çok küsüyor kendine. Hiç gaz kul, gazla hiç tepkisi yok. Ya sporta olunca canavar çıkıyor içinden falan. Ya işin açığı arada böyle bir fark göremedim. Çok belki ufak farklar yaşayabiliriz. Belki de ya da bu psikolojikmiş işte, bu ekranda böyle biraz daha kadranlar değişiyor falan. Onun da etkisi <laughs> olabilir diye düşünüyorum. Gelelim seleye. Abi selenin gerçekten arka kuyruk seleden bahsediyorum. Görüntü mükemmel. Gerçekten çok hoş. Böyle selenin arkasından bu Yamaha R bir, R altılarda böyle hani bir havalandırma menfezleri var ya, aynı onlardan var. Ve gerçekten baktığınız zaman çok şık duruyor. Fakat şurada bir <laughs> eksisi de yok değil, onu söyleyeyim. Sele birazcık sert. Hani süngeri biraz az, işte oturduğunuz zaman biraz böyle, evet kısa şehir turlarında gerçekten başınızı ağrıtmaz, orada problem yok. Ama bastık yüz kilometre, yüz elli kilometre bugün sürüşler yapacağız, bir yerlere gideceğiz arkadaşlarımızla, arkamıza artçı falan alacağız derken o yüz kilometreden sonra biraz totonuzu abi ağrıtıyor. Biraz uyuşma, işte yak totomu biraz sağa koyayım, birazcık sola koyayım derken böyle bir oradan sırta vuran ağrılar başlamıyor da değil. Özellikle ve özellikle yani artçı selesi biraz daha sert buldum. Yani burada artçınızdan birazcık şikayet alabilirsiniz ama ne kadar takarsınız orası da size kalmış. Motorun kuyruğuna gelecek olursak gerçekten şık bir kuyruğu var. Yani oradaki L E D stop lambası, L E D sinyalleri, arka çamurluk sıyırıcı koymuşlar fakat sinyalleri yukarıda tutmuşlar. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Hem makineyi daha kibar gösteriyor hem de daha böyle eli yüzü toplu duruyor. Dediğim gibi böyle su sıyırıcı bir çamurluğu var arkada. Bu da şık duruyor. Çok su atmıyor arkanıza motor bunun sayesinde. Görseli dışında egzozu aşağıya almışlar. Euro dört emisyonlarına uygun bir makine arkadaşlar. Şu an bindiğimiz makine. Egzoz altta. Bu biraz daha ağırlık dengesini de aşağıya taşımış. Bu da fena değil. Bunun dışında görselde anlatacağım benim başka bir şey yok makinenin. Dış görüntüsünü geçmeden önce biraz böyle değinmek istediğim bazı şeyler var. Evet var. Fiyat performans ürünü dedik. Fiyatları aşağıda dedik. E bu fiyatları aşağıda yakalayabilmek için bazı şeylerden ödün vermeniz gerekir. Bazı malzeme kalitelerinde evet bir rakiplerini, bir Japonlara, bir Avusturyalılara göre bazı eksiklikler var bu plastiklerinde. İşte böyle tuttuğunuz manet kollarında. Efendime söyleyeyim şaseye gelecek olursak özellikle arka kolda böyle bir tüp şase var.
Ve oradaki böyle kaynak işçilikleri işin açığı pek hoşuma gitmedi. Ya tamam gitmedi, bir şekilde dem vuruyorum fakat ama bu fiyatları da yakalayabilmek için eğer bu, gör-, bu görselde, bu kalitede hem biraz bu fiyatlarda da kalmak için üzgünüm arkadaşlar, bazı şeylerden ödün vermek gerekiyor. Bunlar da ödün verildiği yerler, bunları söylemem gerekiyor size. Bunun dışında dış görüntüsünde başka da böyle bahane bulabileceğim bir şeyler yok. O vites çubukları, kolları, fren basakları, onlar biraz hep tel maşa, onlara yapacak bir şey yok. Bunlara katlanacağız bu fiyatları alabildiğimiz için bu motosikleti. Bunun dışında ön takım, süspansiyon, lastik, frenler, bunlarda neler var? Bunlarda aslında süspansiyon biraz sert. Yani çok konforlu bir motor olmadığını söyleyebilirim. Ama bu size nerede işinize yarayabilir? Gazlarken, tatlı tatlı viraj yaparken böyle burada bu sert amortisör biraz işinize yarayabilir.
Gerçekten sert. Yani sert bir motor. Kabul edelim. Ben şöyle bir geçebilir miyim? Oho! Ah götüm! Bu ne ya? Tahtaya mı oturuyoruz abi? Woo! Çok sertsin be.
Onun dışında lastiklere gelecek olursak, abi lastikler C S T marka ve naylon bir lastikle biniyoruz motosiklete. Evet, asfalt güzel, hava kuru, güneş yukarıda, lastikler o zaman güzel. Ama fakat hep bu şartlarda motosiklet süremiyoruz maalesef, biliyorsunuz. İşte yağmur yağıyor veya virajda ufak böyle bir su birikintisinden adam orada açmış abi suyu, balkonunu yıkamış, bahçesini yıkamış. Siz o sırada oradan geçerken lastiğiniz böyle bir kayı veriyor, aklınızı alıyor. İşte bineceğiniz zaman lastikleri değiştirmenizi kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Muhakkak bence burada bu yola gidilmeli. Evet, dediğim gibi kuru zeminde bir problem yok. Fakat azıcık ıslak bir zemine geçtik veya böyle tozlu bir yoldan gidiyorsanız orada biraz sıkıntı, bunu söyleyeceğim arkadaşlar, üzgünüm. Amortisörler güzel. Ön tarafta ters çatal bir amortisör var. Yani en azından düz bir amortisörü yok diğer bazı rakiplerindeki gibi. Ters çatal, bu güzel. Frenler radyal kaliper, önde dört pistonlu bir frenimiz var ve bunlar çelik fren hortumları ile birleştirilmiş fren performansını arttırmak için. He, diyeceksiniz ki fren performansı nasıl? Evet, fren performansı bazı rakipleriyle çok kapışacak derecede iyi değil. Ama böyle ya bastım hiç durmuyor ya, burada kimse yok falan da dedirttirmedi. Parasının hakkı neyse onu verdi. Evet, frenler duruyor ama ısırma hissiyatı birazcık zayıf. Ve bu e, sanırım lastiklerden dolayı da olabilir. Arka fren bastığım zaman A B S'ye biraz hızlı giriyor. A B S daha çabuk devreye giriyor. Oradaki lastik değişiminde o hatayı da birazcık kapatabileceğinizi düşünüyorum.
Frenlerini göstermek istiyorum. Frenlerinin biraz zayıf olduğunu söylemiştim. Arka tarafım boş. Şu an basılıyorum frenlere. Evet. İşte yani böyle biraz daha hem bunun lastiklerle de alakalı olduğunu düşünüyorum biraz. Çünkü lastikler biraz daha yumuşak hamurlu güzel bir lastik olursa böyle fren performansını da biraz daha bir sıfır yüzde ne dersiniz? sıfır yüzü Yes. Evet, rakipleri arasında bir tık böyle bir tık ama böyle çok abartı olmadan yavaş kalıyor olabilir. Fakat rakiplerin arasında önemli bir fiyat politikası var. Böyle direksiyon tepkileri de çok güzel. Bak hemen kontrol veriyorum. Görüyor musunuz bak. Motor ne kadar böyle fıt fıt sağa sola. Bundan ötürü de böyle aralardan girip çıkmak böyle şehir içinde işte trafik sıkışıklıklarında falan filan bu güzel.
Arka tarafta monoşok elle ayarlanılabilir bir amortisörümüz var. Bunun dışında dediğim gibi frenler fena değil. Yani muadillerin arasında bir tık aşağıda kalabilir. Onun dışında lastikleri değiştirdiğimiz zaman amortisörler de size o kadar sert gelmiyorsa pek de bir problemi yok işin açığı. Motorun kalbinde neler var? Şu meşhur iki yüz elli N K'nın hadi açalım bir bloğuna bakalım, orada kimler var, kaç beygir varmış, işte nasıl çalışıyormuş falanmış filanmış. Tek silindir iki yüz elli cc bir blok var arkadaşlar elimizde. Bu blok size yirmi altı beygir sağlıyor. Bunu ise dokuz bin iki yüz devirleri civarında veriyor. yirmi iki Newton metre torku da yedi bin üç yüz devirlerde gibi yakalıyorsunuz ki, ki burada böyle bir vibrasyon, bir titreşim başlıyor motorda. Evet, motorumuzda vibrasyon var arkadaşlar. Hatta böyle bazı e, rakiplerinden böyle çok farklı demeyeyim de böyle bir tık daha üstte bir vibrasyonu var. Bunu hissediyorsunuz sürerken. Özellikle ve özellikle hani böyle biraz spor kullanacağım, ben üst devirleri seviyorum, bineceğim biraz gazlayacağım diyorsanız böyle yedi bin, sekiz bin, sekiz bin devirlerde tatlı tatlı bir vibrasyon sarmaya, titreşim sarmaya başlıyor motoru. Bu da nerelere vuruyor? Tabii ki peklerden ayaklarınıza vuruyor. İşte depoyu çok sıkıp işte dizlerinize tuttunuz, böyle biraz sert kullanacağım dediniz. Depoda bu titreşim var. Direksiyonda, pardon, gidonda <laughs> gidonda bu titreşim var ve bu aynalara da yansıyor. Bu olay hoşuma gitmedi. İşte
Böyle motorda yüz bin şey yüz kilometreye koyduğumuz zaman motoru ortalama altı bin beş yüz civarı falan gidiyorsunuz. Buralarda bir titreşim yok. Fakat hani böyle biraz daha açayım motoru. Ondan sonra yüz yirmilere geleyim demeye başladığınız zaman işte örnek veriyorum uzun yola gidiyorsunuz. yüz yirmi kilometreye koydunuz makineyi abi. İşte burada yedi bin beş yüz sekiz yüz bin devirlerde burada biraz vibrasyon var motorda. Mesela aynalarda görüntüm gitmeye başladı. Bu biraz daha rahatsız edici tabii. yüz otuzdan sonrası biraz sığır, yavaş yavaş hızlanıyor. Hadi oğlum sen yaparsın, sen gidersin. Biraz daha kapanıyorum. Ufak ufak da olsa gerçekten gidiyor.
yüz elli bir, yüz elli iki, bu kadar. Ha, bir beş on kilometre daha böyle rampa aşağı, böyle biraz daha doldurursanız gidebilir.
Belli bir süre sonra ellerinizde böyle bir tatlı uyuşmalara sebep olabiliyor ama dediğim gibi bu kısa şehir içi turlarında değil, biraz daha uzun yola çıkacağım ben, işte biraz gazlayacağım ben diyorsanız bu vakitlerde böyle tarz problemlerde yaşamıyor değilsiniz. Bu arada motorumuzun böyle oturuş pozisyonunu da biraz göstermek gerekirse size şöyle oturdum abi motorda. Dediğim gibi bir yetmiş dokuz bir boyum var. Motorun selesi yetmiş dokuz buçuk santim arkadaşlar yüksekliği. Ben gayet rahat basabiliyorum. Şehir içinde bir kere hafif bir motor. yüz elli bir kilo arkadaşlar motor. Yani bu hafifliği şehir içinde avantaj. Böyle şehir dışı uzun yollarda, böyle tatlı rüzgarlı yollarda giderseniz burada bir tatlı bir dezavantaja da dönüşebiliyor. Çünkü böyle hafif bir motor olduğu için rüzgarı biraz alıyorsunuz. Hem de naked bir motorda oturuyorsunuz. Buna yapacak bir şeyimiz yok. Dediğim gibi böyle oturuyorsunuz, ayaklarınızı aldınız. Gayet ergonomik, dik oturuşlu bir pozisyonu var. Burada bir sıkıntı yok. İşte geriye gidebiliyorsunuz selede. Öne kayabiliyorsunuz şehir içinde kullanmak için. Yine depo böyle küçücük olmamış böyle. Yine böyle aşağı uzantıları var Duke serisindeki gibi. Ben depoyu veya üstünde oturduğum zaman ki hissiyatını beğendim motorun. Böyle rahat rahat kapanıp gazlayabilirim. İşte şehir içine girdim, böyle rahat şekilde pozisyonda motoru sürebilirim. Burada tek derdim sadece selenin birazcık sert olması. Bunun dışında bir selede de bir problemim yok. Şehir içinde gayet kıvrak bir makine. Bunu söylemeliyim. Çünkü aralardan, bir yerlerden sıkışık trafiklerde geçerken işte sağa solu takılacak gibi bir derdiniz yok. Kütür kütür istediğiniz aralardan girip çıkabilirsiniz. Çünkü makine hem ince hem hafif. O konuda güzel.
Peki diyelim ki birazcık spor kullanmak istiyoruz motorumuzu. Nasıl diyeceksiniz trafikte? E gelin bir de onu deneyelim. Böyle ara hızlanmaları. Mesela dörtten üçe indirdim, devirli kullanıyorum. Böyle yüz otuza sabitleyip gidebilir miyim? Evet, gidebilirsiniz. Fakat burada biraz <laughs> vibrasyonlu gidiyoruz. Hele böyle depoyu falan tutup sıkacağım, sarılacağım, gazlayacağım diyorsanız dizlerinizde birazcık uyuşmalar mevcut olacak.
Alt devirleri fena değil. Bu yirmi altı beygiri böyle size çok dolu dolu böyle uf kopuyor gidiyor diyemem. Fakat böyle çok rakiplerinden de alt kalır bir yanı yok.
Yani yapacak bir şey yok bu paraya. Bu kadar arkadaşlar. Yani bence bu paraya çok iyi bile. Onu da söyleyeyim. Dediğim gibi alması, işletmesi kolay. Yani özellikle bakım maliyetlerine gelecek olursak motorun, forumlarda biraz araştırıyorum. Burada karışık bir konu var motosikletin bakımları ile ilgili. Ne mi? İşte ben üç yüzde gittim. İşte sonra tekrar binde gittim. Rodaj bakımı, buraya anlam veremedim. Sonra soruyoruz işte bin, sekiz yüz ile bin kilometre arası gelin. Sonra beş bin, on bin diye gidiyor. Bakım aralıkları fena değil. beş bin kilometrede bir. Burası da güzel. Yani sürekli zırt zırt servise gitmeniz gerek kalmıyor. Yedek parça konusunda C F Moto size böyle çok sıkıntı yaşatacağını da düşünmüyorum. Türkiye'de bayağı satıyor çünkü. Gerçekten acayip bir pazarı alıcısı olmaya başladı motosikletin. Bu yönden dolayı da yedek parçada çok bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Gidip yedek parça temin etmedim. Fakat bu kadar yaygın, her yerde görmeye başladım bu motoru. Bu kadar yaygınsa yedek parçası da vardır diye düşünüyorum motosikletin. Diyelim ki beğendik abi. Benim motorum bu dedik. Gidip makineyi almak istedik. Kaç para bu makinenin sıfırı abi? Şimdi internete giriyorum, e, sitesine giriyorum. Sitesinde yirmi iki bin lira yazıyor. Ya açıyorum bakıyorum internette şu meşhur sahibinden nokta com'da bakıyorum yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, ya motorun sıfırı yirmi iki. Fakat bayileri arayıp konuştuğumuz zaman şu an ellerinde motorun olmadığını, bu yüzden fiyatların burada kaldığını düşünüyorum. Eğer ki makine geldiği zaman bence bir yirmi altı yirmi yedi bin liraları görecektir ki çünkü rakipleri artık nereden baksanız işte otuz altı otuz yedi bin lira, kırk bin lira gibi fiyatlardan başlıyor. Aralarında gerçekten ciddi bir uçurum var fiyatlarda. Yani alırsanız sizi böyle gittiniz, park ettiniz motoru, diğer arkadaşlarınız geldi, diğerlerinde işte böyle diğer rakipleri var. Arasında böyle ya boynunuzu bükeceğiniz işte ya benim ledim yok, işte oyum yok, A B S'm yok falan demezsiniz. Çatır çatır her şeyiniz var. Evet, malzemeleri birazcık daha çok, bakın adi dandik demiyorum. Diğerlerinin sadece bir tık altında diyorum. Burada da bir problem olduğunu düşünmüyorum.
Yani böyle yolda böyle manevraları falan fena değil ya. E tabii ki bugün P C X'in yirmi altı bin lira olduğunu düşünürseniz yirmi iki bin liraya yani en azından ondan daha heyecanlı abi. Bir yere gittiğiniz zaman, koyduğunuz zaman bir şekli var. Aa, geliyorum, çekilin. Yine şöyle söyle, özetlemek gerekirse kutu güzel, görüntüyü başarılı yapmışlar. Yani insanların gerçekten albenisini çeken bir motor olmuş. Fakat işte bazı eksiklikler var. Ama şu da bir gerçek, bir Çin motosiklet olarak beni biraz şaşırttı. Neden mi? Şöyle ki be, daha böyle zar zorlu bir motor bekliyordum. Vites geçişleri biraz daha problemli bir motor bekliyordum. Fakat burada işte en azından şanzımanda bir problem yaşamıyorum. Geçişleri güzel. Şeklim şemalim yerinde. Ben çok da böyle Uzun yollara gitmem, konforu için sadece şehir içinde kısa turlar atacağım diyorsan seni çok da üzecek bir motor değil.
Sözü meclise bırakıyorum. Arkadaşlar sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı? Benim yok. Beğendiniz mi siz de? Bence fena değil. Bence güzel. Alınabilecek bir motor bence. <laughs> O zaman lütfen videomuza yorum yapmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğendime tıklayın. Abone olmayı unutmayın. Bizi sosyal medyadan da takip edin. İşte her şeyi yapın ya. Of, söyletmeyin artık. Benden bu kadar. Motopark T V'den bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.